Onun ameliyatta doktor birazdan gelip sizi bilgilendirecek.
Ameliyatta mı? Önemli bir şey yok değil mi? Sağ değil mi?
Yani benim başka bir malumatım yok. Bizde sadece ameliyatta olduğu bilgisi var.
Ay tamam bak, hayatta işte, ameliyattaymış.
Ameliyat dediniz. Neresinden ameliyat oldu? Beyin mi, kalp mi? Hayati bir risk taşıyor mu?
Hanımefendi size biraz önce de söyledim. Ben bilgi veremem. Doktoru gelir, o sizi bilgilendirir.
Hayati bir tehlikesi var mı diye sordum. Yaşayacak mı?
Anneciğim hemşire hanım bilmez yani, doktorla görüşürüz biz bunu.
Sen karışma. Sen karışma. Tüm bunlar senin suçun. Bir daha bakar mısınız lütfen?
Ne saçmalıyorsun ya? Benimle ne ilgisi var?
Çekil karşımdan.
Senin kocan olduğu kadar o da benim babam, tamam mı? Sen ne kadar üzülüyorsan ben de o kadar üzülüyorum. Sen niye bağırıyorsun ki şimdi bana? Eğer birine bağırmak istiyorsan ve birini suçlamak istiyorsan git ona bağır, tamam mı?
Anne, Enver abi nasıl?
Ameliyata almışlar. Ne durumda olduklarını söylemiyorlar.
Peki nasıl olmuş? Bir şey söylediler mi? Yani ben akşam yemeğe gidecekti o arkadaşlarıyla. Biri getirdiyse onu bir sorsak belki biliyordur. Kim getirdi? Bir konuşabilir miyiz kendisiyle?
Yok kimse, yok kimse. Olan olmuş zaten. Yani bunları bilsek ne olacak ki? Ne faydası var bize?
Yok. Ben sadece...
Sen tabii. Hep sen bağır, hep sen. Her şey zaten senin yüzünden oldu. Koskoca adam düzenini bozdu. Bu yaştan sonra çocuk bakıcısı oldu be. Size bakacağım diye canı çıktı. Sen şimdi karşıma geçmiş üzülmüş numarası mı yapıyorsun bana?
Tamam Şirin.
Ha?
Kızın ne suçu var be?
Tamam Ceyda, tamam. Anne gel biz seninle şöyle geçip oturalım. Gel. Ben gidip doktorlardan bilgi alacağım, tamam mı? Bunu da çıkar. Çıkar bunu da. Hiç merak etme. Babama bir şey olmayacak, tamam mı? İyileşecek.
Baba mı? Ya ne babası ya? Hasta etme beni. Ne babası? Senin baban mı? O benim babam. Tamam mı? Defol git buradan.
Şirin tamam yeter.
Tamam anne, önemli değil, tamam. Önemli değil. Önemli değil. Onun da siniri bozuk, haklı. Kusura bakma Şirin, tamam mı? Özür dilerim. Öyle bir anda ağzımdan çıkıverdi yanlışlıkla. Bilerek yapmadım. Özür dilerim. Önemli değil anne, otur hadi. Su falan ister misin? Yok sağ ol. Sağ ol.
Ah, siz burada mıydınız? Ben görememişim sizi. Ah canlarım. İyileşecek dediniz.
Tabii.
Ben onunla görüşürüm.
Safiye onu yalnız bırak.
Elimiz şöyle geçelim hadi. Paraları ver. Ceyda yapma gözünü seveyim, olay çıkarma. Anneme yazık. Hem Şirin de haklı yani. Onun babası sonuçta Enver abi. Kızım senin de baban. Bizim de canımız. Ama biz öyle edepsizlik yapıyor muyuz Bahar? Ne bileyim ya ama.
Benim de dedem. Evet, benim de dedem.
Tabii ki de öyle. Ama şimdi herkes çok üzgün ya. Böyle zamanlarda birbirimize daha anlayışlı olmalıyız. Tek yapmamız gereken şey anneannenize destek olmak, tamam mı?
Şuna bak. Nasıl kapışıyorlar ana kız. Hiç demiyor ki bir anacığım sarayım sarmalayayım.
Nereye? Kızım nereye?
Üzülme anneanne. Sen üzülürsen dedem de çok üzülür. Çünkü o seni çok seviyor.
Ben de onu çok seviyorum. Bak, gözyaşlarımı sildim. Üzülmüyorum artık.
Merak etme anneanne. Dedemin bir şeyi yok. Ben biliyorum. Bugün ben dedemin arkasından su döktüm. Su gibi git, su gibi dön diye.
Öyle mi yaptın?
Hı?
Ben bir çıkıp hava alayım. Çocuklar size emanet, tamam mı?
Ben yalnız bırakmayayım.
Nisan, Doruk. Gel teyzeciğim sen böyle. Gel.